Merhaba, konumuz küresel iklim modelleri. Ancak küresel iklim modellerinden söz etmeden önce biraz disiplinler arası bilgi vereceğim. Coğrafya öğretmeni arkadaşlarıma selam olsun. Bu videoyu abiyotik ekolojik faktörlerden biri olan iklimi daha iyi anlamak için izleyebileceğiniz gibi üniversite sınavı birinci basamak coğrafya ve birinci ikinci basamak biyoloji sorularına bir bakış açısı kazanmak amacıyla da izleyebilirsiniz. Ama saf bir merak duygusuyla, bilme ihtiyacıyla bu benim ne işime yarar diye sormadan izleyenlerin gözlerinden öperim. Canlıların karalardaki ve okyanuslardaki dağılımını etkileyen en önemli etken iklimdir. İklim bir alanda uzun süre hakim olan hava koşulları demektir. Sıcaklık, yağış miktarı, güneş ve rüzgar iklimin dört temel fiziksel ögesidir. İklimin ve iklim değişikliğinin dünyadaki yaşamı nasıl etkilediğini anlamak için küresel, bölgesel ve yerel düzeydeki iklim modellerini inceleyerek işe başlayalım. Küresel boyuttaki iklim modelleri büyük ölçüde güneş enerjisi girdisi ve dünyanın uzaydaki hareketleri tarafından belirlenir. Güneş, atmosferi, karasal ortamları ve suyu ısıtır. Bu ısınma olayının oluşturduğu sıcaklık değişiklikleri hava ve su hareketlerinden, suyun buharlaşmasından ve iklimde enleme bağlı olarak ortaya çıkan çarpıcı değişikliklerden sorumludur. Dünyanın geoid dediğimiz küresele yakın biçimi güneş ışığı yoğunluğunda enlemsel çeşitliliklere neden olur. Güneş ışığı tropik bölgelere yani 23,5 derece kuzey ve 23,5 derece güney enlemleri arasında kalan bölgelere dik açıyla çarptığından birim alana daha fazla ışık ve ısı düşer. Daha büyük enlemlerde ise ki biliyorsunuz ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe enlemler 10, 20, 30, 40 diye artar. Güneş ışınları eğik açıyla çarpar. Tropiklerdeki yüksek sıcaklıklar suyun buharlaşmasına ve bu sıcak buharın kutuplara doğru akmasına neden olur. Yükselen hava kütleleri soğur ve genişler, su içeriğini yağış şeklinde yine tropiklere bırakır. Yüksekte bulunan ve suyunu kaybetmiş yani kuru hava kütlesi 30 derecelik kuzey ve güney enlemlerinde yeryüzüne doğru inerken karalardan nemi absorplar yani emer. Bu da bu enlemlerde yaygın olarak görülen çöllerin bulunmasını anlamamızı sağlar. Aşağı doğru inen havanın bir kısmı daha sonra yine kutuplara doğru akar ve kutuplarda yine aşağı doğru inerek geri döner ve ekvatora doğru ilerlerken yine nemi absorplar. Bu nedenle kutup bölgelerinde yine çok sert ve yağışsız bir iklim görürüz.
Dünyanın yüzeyine yakın gerçekleşen hava akımı küresel rüzgarlara yol açar. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğünden ekvatora yakın olan karalar kutuplara göre daha hızlı hareket eder. Bakınız bu tören kıtasında da bize yakın kısım daha hızlı, bizden uzak kısım ise daha yavaş dönüyor. Tıpkı dünyanın ekvator ve kutuplarının aynı anda dönebilmesi için ekvatorun daha hızlı, kutupların daha yavaş dönmesi, hatta yerinde sayması gibi. Ekvatorun kutuplarda daha hızlı hareket etmesi rüzgarların dikey yolundan sapmasına ve küresel ölçekte kimilerinin doğu rüzgarı, kimilerinin ise batı rüzgarı olmasına yol açar. Örneğin soğuk alize rüzgarları tropiklerde doğudan batıya doğru eser. Ilıman kuşakta yani dönenceler ile kutup dairesi arasında kalan bölgede ise batıdan doğuya doğru esen rüzgarlar vardır. İklim üzerindeki bölgesel ve yöresel etkilere gelince. Evet, iklim mevsimsel olarak değişiyor ama büyük dağ kütleleri, büyük su kütleleri, bitki örtüsü ve dağ sıraları da iklim üzerinde etkili. Sırasıyla görelim. Önce mevsimselliği inceleyelim. Dünya ekseninin 23,5 derece eğik olması nedeniyle güneşin değişen açısı ve dünyanın güneşin etrafında dolanması orta ve yüksek enlemlerde gün uzunluğunda, güneş radyasyonunda ve sıcaklıkta güçlü mevsimsel döngülere neden olur. Ayrıca rüzgar tarzlarındaki mevsimsel değişiklikler okyanus akıntılarını değiştirir ve bazen okyanus derinliklerindeki soğuk suyun yukarıya doğru çıkmasına yol açar. Böylece inorganik besin maddeleri açısından zengin olan bu su yüzeye çıkınca yüzeye yakın ya da yüzeydeki fitoplanktonların ve onlarla beslenen diğer organizmaların gelişimini ve sayıca artmasını tetikler. Her ne kadar bu yükselme okyanus alanının %1 ila 5'ine karşılık gelse de küresel olarak tüm balıkların %25'inden fazlası besin zincirleri nedeniyle bu durumdan etkilenir. İklim üzerindeki diğer bir etkili faktör ise su kütleleridir. Okyanus akıntıları karalardaki hava kütlelerini ısıtmak veya soğutmakta etkili olduğundan kıtaların kıyılarının iklimini de etkiler. Kıyı bölgeleri aynı enlemlerdeki iç bölgelere göre genellikle daha nemli olduğu gibi daha da ılıktır. Çünkü suyun özgül ısısı oldukça yüksektir ve bu nedenle de kendi sıcaklığında büyük değişimler olmaksızın büyük miktarlardaki ısıyı emebilir ya da dışarı verebilir. Ve su kütlelerinin yakınında bulunan kıyılar da bu nedenle aynı enlemlerde bulunan içteki karalara göre daha ılıktır. Bu bilgiyi açalım. Kuzey Amerika'nın batı sınırları boyunca güneye akan soğuk Kaliforniya akıntısı tarafından meydana getirilen soğuk ve sisli iklim, kıtanın büyük okyanus kıyılarının çoğu kısmı boyunca yer alan kozalaklı yağmur orman ekosistemini ve daha güneydeki kızılağaç ormanlarını destekler. Buna zıt olarak Avrupa'nın batı kıyısı ekvatordan Kuzey Atlas Okyanusu'na doğru akan Gulf Stream adlı sıcak su akıntısı nedeniyle ılıman bir iklime sahiptir ve tam da bu nedenden ötürü Kuzeybatı Avrupa ile Güneydoğu Kanada aynı enlemlerde yer almasına rağmen Güneydoğu Kanada soğuk Labrador akıntısı nedeniyle Kuzeybatı Avrupa'dan çok daha soğuktur. Sıcak bir günde karalar sulardan daha sıcak olduğundan karaların üzerindeki hava ısınır ve yükselir. Bu da sudan karaya doğru serin bir meltem rüzgarının gelmesine yol açar. Niye? Boşluklar doldurulur tabii. Karadaki hava ısınıp yükselince boşluğu denizden gelen serin hava doldurdu. Gece ise durum tersine döner. Çünkü karalar hızlı soğur ama suyun öz ısısının yüksek olması nedeniyle sular karalar kadar hızlı soğumaz ve gündüz olanın tam tersi bir durum ortaya çıkar. Meltem bu sefer de karalardan denizlere doğru eser. Bir diğer örnek, Güney Kaliforniya ve Güneybatı Avustralya gibi bölgelerde yaz mevsimindeki soğuk ve kuru okyanus esintileri karalara temas ettiğinde birkaç kilometreye kadar karaların iç kesimlerindeki nemi absorplayarak karalarda sıcak ve kurak bir iklim yaratır. Bu iklim tarzı, yani yazların sıcak ve kurak geçmesi belirgin olarak Akdeniz ve çevresinde görüldüğünden Güney Kaliforniya'daki ve Güneybatı Avustralya'daki bu iklime de yine Akdeniz iklimi denir. İklim üzerindeki diğer bir etkili faktör de dağlardır. Büyük su kütleleri gibi dağlar da havanın karalar üzerindeki akışını etkiler. Sıcak ve nemli hava kütlesi dağa yaklaştığında yükselir ve soğur. Nemini yağış olarak hakim rüzgar yönündeki yamaca bırakır. Dağın diğer tarafına ise soğuk ve kuru bir hava iner. Bu kurak hava diğer taraftaki nemi absorplayarak, yani emerek o bölgenin daha da kuraklaşmasına, hatta çölleşmesine yol açar. Örneğin Karadeniz boyunca kıyıya paralel uzanan yüksek dağların kıyıya bakan yamaçları sürekli yağmur yağdığı için yemyeşilken dağın diğer tarafı oldukça kuraktır. Dağlar aynı zamanda bir alana ulaşan güneş ışığı miktarını ve böylece bölgesel sıcaklığı ve yağış miktarını da etkiler. Kuzey yarımküredeki güneye bakan yamaçlar kuzeye bakan yamaçlara göre daha fazla ışık alır ve bu yüzden kuzey yamacına göre daha sıcak ve kuraktır güney yamaçları. Bu fiziksel farklılıklar bölgesel olarak türlerin dağılışını da etkiler. Örneğin Kuzey Amerika'nın batısında dağların çoğunda kuzeye bakan yamaçlar ladin başta olmak üzere kozalaklı ağaçlarla kaplıyken Güneye bakan yamaçlarda çalılar ve kuraklığa dayanıklı bitkiler bulunur. Ayrıca her 1000 metrelik yükselme ile birlikte sıcaklık da 6 derece düşer. Sıcaklığın bu şekilde düşmesi o bölgenin bulunduğu enlemden 880 kilometre uzaklaşmasıyla eşdeğer olduğundan, örneğin ekvator yakınında bulunan dağların yüksek kısımlarında bile kutup bölgelerinde yaşayanlara benzer bitkiler görülür. Şu patlak topla izah edeyim. Şurası ekvator olsun ve ekvatorda bir dağ olduğunu düşünün. Normalde ekvator bölgesi çok sıcak ama bu dağın diyelim ki 4000 metre olduğunu düşünün. Her 1000 metrede sıcaklık 6 derece azalıyor. Bu durumda 4000 metreye geldiğimizde 4 kere 6 24 santigrat derece azalmış olacak tabana göre. Ve her 1000 metrelik artış o bölgeden kutba doğru 880 kilometrelik bir uzaklaşmaya eşdeğer olduğuna göre bu durumda 4000 metrelik bir yükseltiye geldiğimizde 880, 880, 880 ve 880 kilometrelik bir uzaklaşma, dolayısıyla kutba yaklaşma söz konusudur. Dolayısıyla o 4000 metrede ekvator bölgesi bitkilerini değil, kutup dairesine yakın bölgedeki bitkileri göreceğiz. İklim üzerindeki bir diğer faktör de vejetasyon, yani bitki örtüsüdür. Aslında iklimle bitki örtüsü arasında karşılıklı bir etkileşim söz konusudur. İklim bir bölgede yetişen bitki türlerini ve buna bağlı olarak hayvan türlerini ve besin zincirlerini etkilediği gibi bitki örtüsü de iklimi etkileyebilir, hatta değiştirebilir. Bir orman çöl ya da otluğa göre daha koyudur ve daha fazla güneş enerjisi emer. Ormanlar büyük ölçüde terleme ile o bölgenin nemlileşmesine de katkıda bulunur. Ormanlarda buharlaşma diğer karasal ekosistemlere göre çok daha fazladır. Böylece ormanlar hem dünyanın yüzey sıcaklığının düşmesine hem de yağış oranının artmasına katkıda bulunur. Dünyanın çeşitli bölgelerinde de gözlenildiği gibi insanlar büyük orman bölgelerinde kesim yaptıklarında o bölgedeki iklim daha sıcak ve daha kuru hale gelmektedir. İklimsel değişiklikler çoğu canlı türlerinin coğrafi yayılışını da etkilediğinden dünyanın iklimindeki herhangi bir değişiklik biyosferi de büyük ölçüde etkilemektedir. Halihazırda fosil yakıtların aşırı kullanımı, yağmur ormanlarının tahribi gibi uygulamalar atmosferdeki karbondioksit ve diğer sera gazlarının oranını arttırarak küresel iklim değişikliğine neden olmaktadır. Dünya 1900 yılından bu yana 2023 yılı itibarıyla 1,4 derece ısınmıştır. 2015'teki Paris Antlaşması ile bu değerin 1,5 dereceyi geçmemesi gerektiğine ilişkin bir anlaşma yapıldığında 2015'te bu değer 1 dereceyi yeni geçmişti. Ama tüm önlemlere rağmen bu değer artmaya devam ediyor ve böyle gidersek 2100 yılına kadar 3 dereceyi de geçeceği öngörülmektedir. Bu artışın çok küçük olduğunu düşünebilirsiniz ancak bu değerin 2 dereceye geçmesi halinde bile Kuzey Kutup buzullarının hiç kalmayacağını söyleyeyim. Varın siz gerisini düşünün. Günümüzde bile rüzgar ve yağış modelleri giderek değişmekte. Büyük fırtınalar ve kuraklıklar gibi aşırı hava olayları daha sık meydana gelmektedir. Bu değişiklikler organizmaları ve dağılımını nasıl etkiler? Bu soruya cevap vermenin bir yolu da son buzul çağından bu yana meydana gelen değişikliklere bakmaktır. 16.000 yıl öncesine kadar buzullar Kuzey Amerika ve Avrasya'nın çoğunu kaplıyordu. İklim ısınıp da buzullar geri çekilince bitki türlerinin yayılımı da Kuzey Yarımküre'de kuzeye doğru genişledi. Fosil polen bulguları bazı tür bitkilerin bu yeni yayılıma hızla ayak uydururken bazılarının değişimden birkaç bin yıl sonra ancak değişime uyum gösterebildiğini saptamamızı sağladı. Oysa küresel iklim değişimi doğal değil ve çok hızlı gerçekleşiyor. Ne demek istediğimi bir örnekle açıklayayım. Fotoğrafını gördüğünüz Fagus grandifolia, yani büyük yapraklı Amerikan kayın ağacının ekolojik olarak uyum sağladığı sıcaklık değerleri nedeniyle yayılış gösterdiği alanların kuzey üst sınırı küresel ısınma nedeniyle önümüzdeki yüzyılda bugünkü üst sınırına göre 700 ila 900 kilometre yukarıda olması bekleniyor. Yani ısındıkça kuzeye kaçması bekleniyor. Güney sınırının da yükselmesi bekleniyor aynı nedenle. Madem ki küresel ısınma nedeniyle bu türün kuzey sınırının 700 ila 900 kilometre daha kuzeye kayması gerekiyor. O zaman bugünden başlayarak her yıl bu türün 7 ila 9 kilometre kuzeye doğru kayması gerekir ki küresel ısınmaya uyum sağlayabilsin. Oysa bu türün adaptasyon yeteneği, örneğin attığı tohumların çimlenebilmesi ve yaşamaya devam edebilmesi için bu türe gereken süre sadece 0,2 kilometre, yani 200 metre. Yani bu tür bugünden başlayarak her yıl 7 kilometre daha kuzeye gitmesi gerektiği halde ancak 200 metre kuzeye kayabiliyor. Bu durumda bu türün önümüzdeki yüzyılda soyunun tükeneceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya da en iyi ihtimalle küçük korunmuş habitatlarda minik popülasyonlar halinde yaşamaya devam edecek. Bu küresel ısınma nedeniyle yeni duruma adapte olamayıp soyu tükenecek olan türlerden sadece biri. İklim değiştikçe bazı türler yeterince hızlı göç edemezlerken deminki örnekte görüldüğü gibi bazıları da uygun habitatları bulma sıkıntısı çekiyorlar. Örneğin son yıllarda yapılan bir araştırma gösteriyor ki Kuzey Yarımküre'de 67 farklı yaban arısı türünün yayılış alanları giderek küçülmeye başlamıştır.
Çünkü yayılım gösterdikleri güney kısımlardan kuzeye doğru çekiliyorlar ama kuzeyde de uygun habitatlar bulamadıkları için genişleyemiyorlar. Küresel ısınma küresel ölçekte çözümler üretilmesini gerektiriyor. Gerçekten de ülkeler Kyoto Protokolü, Montreal Protokolü, Paris Antlaşması gibi bir takım uluslararası antlaşmalara imza atıyorlar. Ama sorun bu sözleşmelere ve protokollere ne kadar uyulduğu ya da ayak sürmek için ne gibi yöntemler geliştirildiği, kısa vadeli çıkarlar uğruna dünyayı yaşanılabilir bir yer olmaktan çıkarmak üzereyiz. Ve bu durumun değişmesi her şeyden önce bilinçli vatandaşlar ve hükümetlere baskı kurabilecek bir takım sivil baskı gruplarının oluşturulmasıyla mümkün. Yoksa bu vurdum duymazlığımızın faturasını dünyayı bu hale getirenlerden çok dünyanın bu hale gelmesine hiçbir suçu ve sorumluluğu olmayan ülkelerin halkları ve dünyayı bizimle paylaşan diğer türler ödeyecek. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.